Euzubillahimineşşeytanirracim. Onuncu büyük günah iftar Ramazan bila özrün ve la ruhsatın. Özürsüz ve ruhsat müsaade olmaksızın Ramazan orucunu tutmamak. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem men iftara yevmen min Ramazane min gayri uzrun ve la ruhsatin lem yakdihi siyamud dehri ve lev sâmehu. Özürsüz yere diyor, ruhsat olmadan izinsiz olarak Ramazan'da bir gün oruç tutmasa bir kişi ömür boyu uzun zamanda onu tutsa, oruç tutsa onun tutmuş sayılmaz. Yani o Ramazan'daki gibi olmaz yani. Bu hadis-i hakkında biraz zayıftır deniyor ama burada neyi bize beyan ediyor? Yani vaktinde yapmaktan sonra daha sonra yapayım desen o değerli olmaz. O kadar değerli olmaz yani. Her şey vaktinde makbuldür. Sayın Şerif'ten Nebi buyurdu. Es-salavatül hamsu, beş vakit namaz. Vel cumatu ilel cumati, cumadan cumaya, diğer cuma yani. Ve Ramazan ile Ramazan, Ramazan'dan diğer Ramazan'a, Ramazan diğer Ramazan'a kadar. Bunlar nedir? Kefaratun lima beynehunne. Aralarındaki ufak tefek günahlardan kefarettirler. Yani siler. Meçtunibetil kebare tabi büyük günahtan sakındıkça yani. Büyük günah yapmazlarsa bu sayılan ibadetler, cumalar ve Ramazan arada geçen günahları siler diyor. Hadis-i şerifte Buniyel İslam ve la hamsin, İslam beş temel üzere bina edilmiştir. Şehadeten la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik etmek. Birinci temel imandır. İkincisi ve ikam-ı salah, namazı dosdoğru kılmak. Üçüncüsü ve ita'i zeka, zekatı tam ödemek. Dördüncüsü ve sam Ramazan, Ramazan oruç tutmak. Beşinci haccül beyt, Kabe'yi hac etmek. <clears throat> İşte bu rivayet müttefakun aleyhtir. <clears throat> Burada dinimizin temellerinden bir tanesi de oruçtur. Özürsüz bırakılmaz yani. Ural İslam, İbn Abbas rivayet ediyor. Ural İslam ve kavadü din selasetün. Dinin temeli sağlam kulpu üç tanedir. Şehadeten la ilahe illallah, Allah'ın var birliğine, uluhiyetine şahitlik etmek. Ondan başka ilah olmadığına şahitlik etmek. İkincisi namaz, üçüncüsü sam Ramazan. Namaz oruçtur. Ben terke vaideten minhünne fehve kafirun. Kim bunlardan birini terk ederse kafirdir diyor. Tabii ki iman terk ettiğimiz zaman kafir olur. Namaz ve oruçta da onun vücubiyetini, farz olduğunu terk ederse, inancı zayıflarsa, aldırmadan aldırmadan terk ederse sonradan ne olur? İnançta gider yani. Nebi men lem ya da kavle zür, kim yalan sözü bırakmazsa, vel amele bihi, yalan sözle ameli duyduğu yalanla dolanla tatbik etmeyi bırakmazsa, vel cehle, cehalet, cahilce davranışları terk etmezse, ve la hacete lillahi bi en yeda ta'ame ve şerabe. Allah Teala adamın yemesini içmesini bırakmasına ihtiyacı yok. Böyle bir oruca gerek yok yani. Değer vermez yani.
Rahime enfü imri'in. Bir adamın burnu sürtülsün. Yazık olsun yani. O adama ki edrike şehr Ramazan, Ramazan orucunu, Ramazan ayını idrak etti de felem yuferlu, mağfiret olunmadı. Yani oruç tutup da, teravih kılıp da, ibadet yapıp da o ayda mağfiret olmamışsa ona yazık olsun yani. İşte müminlerin katında Ramazan orucunu terk etmek, özürsüz Ramazan orucunu bırakmak asla doğru değildir ve büyük bir şerdir. Yani içki içenden, zina edenden daha kötü bir şer sayılıyor bazı kimselere göre. Bilakis bunun İslam'ından da şüphe edilir. Çünkü herkes oruç tutarken o kalkıp aşikare orucu yemesi meydan okumak demektir ki bu çok kötü bir haldir. O yüzden oruç tutmayanları ciddi şekilde yani ya sakınalım ya ikaz etmeye çalışalım. Orucu mutlaka insanlar oruçluyken onlar da oruca tazim etsinler. Aksi takdirde insanlar ondan imanlı olduğunu şüphe ediyorlar. on birinci büyük günah el firarı mine zahfi. Yani savaş meydanından kaçmak. Bu da büyük günahtır. Bismillahirrahmanirrahim. Yevmezin tübrehu. Kim düşmana arkasını savaş gününde düşmanın arkasını dönerse, kaçarsa yani İlla müteharrifen liktalin ev mütehayyizen ilafiyetin. Ancak yani savaşta bir manevra için veya başka bir İslami cemaate katılmak için hile olarak bir yöntem yapıp da düşman önden çekilip başka bir gruba, başka bir birliğe katılmak için bu hareketi yaparsa o olabilir. Değilse arkasını dönüp kaçarsa fakat ba'e bi gadabin minallah. Allah'tan bir gazaba uğramıştır. Ve me'vahu cehennem, onun varacağı cehennemdir. Bir selması orası çok ne kötü bir yerdir. Enfal suresi on altıncı ayet. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yedi şeyden sakının buyurduğu hadis-i şerifte burada da savaş meydanında kaçmayı zikretmiştir. Savaş istenmez ancak savaş olduğu zaman da kaçılmaz. Savaş olduğunda iki birlik birbirini gördüğü zaman feyza lakittum fiyeten, bir düşman birliği gördüğünüz zaman karşınıza çıkınca fesbutu, sabit olun, kaçmayın yani. Vezkurullah kesiren, Allah'ı çok zikredin. Lealleküm tuflihun, belki felah bulursunuz. İşte bak, zikrullah her yerde lazım. Savaşta daha çok lazım. O yüzden asker Allah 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 diyerek hücum eder. Allah'ın yardımı o zikredenler üzerine gelir. O yüzden İslam orduları zikirle, namazla, ibadetle galip olmuşlar. Silah lazım, asker lazım, tedbir lazım, siyaset lazım ama galibiyet Allah'ın elindedir. Dilediğine verir, kime verir? Kendi rızasını gözetenlere verir. Ya Allah için cihat olursa o zaman Allah da yardım eder. Yoksa toprak için, desenler için, şahsi dünyevi menfaatler için olsa o cihad olmaz. İlahi kelimetullah için, Allah'ın dini yücelsin, Müslümanları muhafaza, namusu muhafaza, yani İslam'ı muhafaza için, Müslümanları muhafaza için yapılan hareketler Allah için cihattır. O yolda yaşayan, nöbet bekleyen, şehit olan hepsinin Allah indinde mükafatı vardır.